Sen gidiyorsun ya işine yetişmek için. Saçlarını, gözlerini, ellerini. Neyin varsa toplayıp gidiyorsun ya. Her seferinde bir şey unutuyorsun. Sıcak. Termometrede yükselen çizgi çizgi. Kim bilir nerelerde soğutuyorsun. Dedinin göz bebeklerin var ya, kadın kadın gülen, insan insan bakan göz bebeklerin. Beni tutsa tutsa gözlerin tutar ayakta, beni yıksa yıksa gözlerin yerle bir eder. Ne gelirse onlardan gelir bana çalışma gücü, yaşama direnci. Mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Bir açarsın ki mutluyum, bir kaparsın her şey elinden gitmiş.